Hı? Şey, Zerrin Hanım'la görüşmek istemiştim. Burada öyle birisi oturmuyor. Ama karttaki adres bu. Hı, kendi evinde kimin oturduğunu ben deneyimini bileceksin. Haklısınız. Gerçekten onun nerede oturduğunu bilmiyor musunuz? Hı hı. lütfen kabul buyurun, ufak bir hediye. Ay çok teşekkür ederim. Bu ne olur? Çok güzel, çok naziksiniz. Efendim siz çok daha ilerine layıksınız. Zeynep, gel. Bir Müsaadenizle. Rica ederim. Seninki geldi. Geldi mi? Güzel. Çocuklara söyle takip etsinler.